Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bugün sizlerle videomuzda Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar ee, kanalımıza abone ve like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar biliyorsunuz bende efsanevi var. Arkadaşlar bildiğiniz üzere efsanevi Crow var. Sizce Süper Ender'den sonra bana ne gelmiş olabilir? Savaşçılarım benim on, on yedi ya da e, on sekiz olması gerekiyor. Yani şunu çeksem anlarsınız. Süper Ender geldi. İkincisi şöyle göstereyim. Zaten anlayacaksınız. Kromatik. Kromatiklerden bir tane robot. Derliği çıktı. Bir de su gay çıktı. Arkadaşlar hangi kutulardan çıktı derseniz. Şöyle göstereyim. Daha yeni açtım hatta. Hatta arkadaşım açtı. Bakın mega, bakın büyük kutu ve de mega kutudan çıktı. Galiba e, mega kutudan arkadaşlar kromatik çıktı. Büyük kutudan da derliği çıktı. O da şey Süper Ender. Hemen şuradan görevlerimizi tamamlayalım. Bugün e, sizinle beraber galiba savaş kutusu açacağız. Hemen şuradan bakayım savaş kutusu mu? Yok, büyük kutu. Hemen büyük kutuyu açacağız arkadaşlar. Ben savaşın büyük kutuyu açınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, bayağı uğraştım ve de e, bir kupa yolu ödülü aldım. Şaka şaka. Aynen kupa yolu ödülü. Savaş kutusu aldım. E, bir de buradan savaş kutusu var. Açalım. Şöyle açalım hızlı hızlı. Tamam. Bir şey çıkmadı. İnşallah ee, Leon çıkar. Son ee, bunu sizin arkadaşlar e, sizi çok seviyorum. İnşallah Leon çıkar. Şu an arkadaşlar açmayacağım. Sadece sizler de bana destekçi olun lütfen. Kaç yazdı? iki yazdı, on sekiz yazdı. Açayım mı? Arkadaşlar açayım mı? Şu an kameramı açacağım. Şöyle açayım. Bir saniye. Bakın bakmayacağım. Bekleyin arkadaşlar iki dakika. Evet arkadaşlar açıyorum. Bir yazdı. Şu an çok korkuyorum. Gözümü kapatıyorum. Arkadaşlar çıktım, yorumlara yazınız.
Çıktım, çok merak ediyorum. Şöyle. Çıkmamış. Allah belasını versin. Çıkmamış. Evet arkadaşlar, e, bugün sizlerle videomuzda e, büyük büyük kutu ve savaş kutu, iki tane savaş, bir tane büyük kutu açtık arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın ve de bay bay. Herkes Allah e, oruç tutanlara Allah kabul etsin oruçlarını. Görüşürüz.